Merhabalar değerli velilerimiz. Herkese iyi tatiller diliyorum. Evet, çok çabuk geçti. Daha dün gibi değil mi? Elinden tuttunuz, belki kaydedecek bir okul aradınız, belki verecek, emanet edebilecek bir öğretmen. Acaba okumayı başarabilecek mi? Toplamayı hızlıca yapabilecek mi? Acaba arkadaşlar arasında geri kalacak mı? Heyecanıyla okula başlattınız. Ancak sizin heyecanınız diğerki yıllardan çok farklı oldu. Çünkü bir pandemi dönemine denk geldi. Okuldan uzak kaldı, uzaktan eğitimle okumayı öğrendi. Okul açıldığında da hibrit eğitim, mesafeli eğitim, böylece günler geldi geçti. Şimdi geldi ortaokul zamanı. Bu çocuklarımızın, ortaokula başlayacak olan bu grubumuzun biliyoruz ki hem pandemiden dolayı hem de yaşanan felaketten dolayı, depremden dolayı büyük kayıplar oldu. Hem akademik anlamda büyük kayıpları var hem de sosyalleşme anlamında büyük kayıpları var. Şimdi de hangi ortaokula göndermeliyim, hangi ortaokulun müdürü daha iyi veya hangi ortaokul fen lisesine daha çok öğrenci göndermiş gibi basma kalıp şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Tabii ben işin buralarına değinmeyeceğim. Sadece bu yaz tatili süresince çocuklarımızın eksiklerini nasıl giderebiliriz, neler yapabiliriz, bunlarla ilgili birkaç fikir vermek istiyorum size. Şimdi öğrencilerimizin akademik eksiklikler, eksikliğinin olduğunu zaten söyledik. Bunun için iki aylık süre tabii ki yeterli değil. Bunda hem fikirizdir tahmin ediyorum. İki aylık süre içerisinde çocuklarımızın hem akademik eksikliklerini tamamlayacağız ki bu çok mümkün değil. Hem de sosyal eksikliklerini gidereceğiz. Zaten bu da mümkün değil. Ama en hızlı şekilde bir şeyler yapabilmeliyiz diye düşünüyorum. Öncelikle çocuklarımızı telefon, tablet, bilgisayar gibi ekranlardan uzak tutacağız. Yani bir yaz boyunca sürekli çocukların ellerinde bunlar olmayacak. Gün içerisinde sınırlı sürelerde belirli uygulamalar veya e, belirli programlar dahilinde çocuklara bunları verebiliriz. Çocuklarımızın sosyalleşmesi adına mutlaka ama mutlaka bir e, spor kursu olabilir e, veya akıl oyunları gibi bir kurs olabilir. Yani çocuğun kendi yaşıtlarıyla bir arada bulunabileceği, orada birkaç saat zaman geçirebileceği, hem fiziğini kullanabileceği, hem beynini kullanabileceği, yani çok farklı aktivitelerini yapabileceği bir kursa mutlaka gitmeli. Ancak böyle olursa bazı eksikliklerini gidermiş oluruz, ortaokula daha iyi hazırlamış oluruz. Akademik olarak da e, kitap okumalı, bunu akademiden saymıyorum aslında. Her gün ama her gün mutlaka e, belli bir sayfa sayısında kitap okumalı ve kitaplar mutlaka yaşına uygun olmalı. Eğer yaşından üst seviyede daha kitaplar okumaya çalışırsa zaten çabucak sıkılacaktır. Küçük seviyedeki kitaplar da onu açmayacaktır. Yaşına uygun kitaplardan belli miktarda her gün mutlaka okumalı. Bunun haricinde de E, yine dördüncü sınıfa ait veya dört ile beş arasında bulunan tatil kitapları da olabilir. Bunların problemlerini çözebilir, paragraf soruları çözebilir e, veya beşinci sınıfın e, ilk konularına hafiften bir giriş yapabilir. Bunlar öğrencinin hazırlanması için, e, akademik eksikliklerini tamamlamak için birer adım olabilir. E, ortaokulda da öğrencinin e, disiplinli bir şekilde ders çalışması, bir program dahilinde çalışması, eksikliklerini giderme ve ortaokul sürecini tamamlama açısından önemli olacaktır. E, başarılar diliyorum. Çocuklarımıza ortaokul hayatlarında da başarılar diliyorum.